Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Neler yapıyorsunuz? Bugün sizlere 2020 yılının en son yaptığım kitap alışverişimi göstereceğim. Aslında biraz geç kaldım, vakit bulamadım. 2020 yılında elime ulaşmıştı. Ama böyle günler sarkınca, müsait olamayınca şimdi sizlere göstermek nasip oldu. Şimdi bugünkü alışverişim Amazon'dan yaptım. Yani 2020 yılında yaptığım en iyi alışverişi diyebilirim. Çok çok güzel indirim vardı. Ondan yararlanarak bu kitaplarımı aldım. Yani bu kitapları kesinlikle hani bence yarı fiyatından da aşağısını aldım diyebilirim. Evet, 9 kitaba 95 TL verdim ve kitaplar harika. Yani bir tanesi bile şu an dün baktığımda 45-50 TL diye görünüyordu. Düşünün artık kitabı. Evet, şimdi şöyle bir küçük kutum var. 9 kitap. Yani şaşırdım bu sefer tek koli göndermelerine. Geçen defa böyle birkaç koli birden göndermişlerdi. Evet, şimdi kolimizi açıyorum. Her zamanki gibi şöyle kağıtlar bırakmışlar. Şu bizim faturamız. Keşke şurada hani fiyatları yazsaydı. Yani adet sayısı yazıyor ama fiyat sayısı yazmıyor. Sonradan gidip baktığımızda değişiklikler oluyor ve kalıyor. Şimdi ilk en üstten başlayayım hangi kitap olduğuna. Jonathan Livingston'un Martı adlı kitabı. Yani okuyup da herkesin beğendiği, çok çok tavsiye edilen kitaplardan biriydi. Ben de hemen fırsattan istifade alıp okumalıyım dedim. Resimliymiş bu arada. Hiç bu şekilde beklemiyordum. Evet, bir kitabımız buydu. Bir diğer kitabım Yuval Noah Harari'nin 21. Yüzyıl için 21 Ders adlı kitabı. Yani epeydir bu kitabı almak istiyordum ve bu da çok güzel indirimde. 9 TL gibi bir ücreti vardı. Yani hemen hemen atladım ve aldım. Bunda da hiçbir hasar, hiçbir sıkıntı yok. Bir diğer kitabım Jack London'ın Demir Ökçe kitabı oldu. Bu da yani yine bu da çok 5-6 liralık bir fiyata denk geldi. Çok güzel indirimdeydi. Bunu da kaçırmak istemedim. Aradan çıkarmak istedim hemen. Kesinlikle bu da ileriki aylarda okuma listeme girecek. Bir diğer kitabım galiba dün baktım 35 ya da 45 TL falan diye gördüm bunu. Hayvanlardan Tanrılara Sapiens adlı kitabımız. Evet, bunda da hiçbir sıkıntı yok. Yine merak ettiğim konulardan biri. Bir kitabım da buydu.
Bir diğeri ise bu kitabı tam galiba tam 5 yıl önce filandı. Arkadaşımın önerisiyle, daha doğrusu arkadaşımın alıp kitabını okumuştum. Ve yani hala favori kitaplarımdan biridir. Yani bu çok çok güzel indirimdeydi. Ne zaman baksam en fazla indirimi 20-25 arası bir şey oluyordu. Ve ben bunu 10 ya da 9 liraya falan denk geldi. Serenad Llewellyn'in kitabı. Yani kesinlikle bir daha okuyacağım galiba bu kitabı. Yani bir de kendi kitabım olarak okumak istiyorum. Ve yani bu 2021 yılında muhakkak bir daha okuyacağım bu kitabı. Yani çok seviyorum. Sizlere de muhakkak tavsiye ediyorum. Yani şimdiye kadar belki de hani önceden çok fazla kitabım yoktu. Hep ya kütüphane ya da başka bir yerden okurdum. Ve her zaman almayı düşündüğüm kitap, yani kitaplığımda bulunmasını istediğim kitap her zaman Serenad'tı ve sonunda ona kavuştum. Yani her sepetimde muhakkak ekliydi her zaman. Hani bugün alırım, yarın alırım, her zaman böyle bir erteliyordum. Ve yani bu alışverişimde en sevindiğim kitap bu oldu. Bir diğer kitabım yine almayı düşündüğüm kitaplardan biriydi. Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken adlı kitabı. Oğuz Atay'ın bende Tutunamayanlar kitabı var. Bir tane daha vardı, şu an hatırlayamadım. Yani diğer kitaplarını da almayı düşünüyorum. Onlar indirimde yoktu. Yani çok fazla baktığımda görememiştim ki bu alışverişimi inanır mısınız 5 dakika içinde yaptım. Yani böyle nasıl karar verdim, nasıl aldım bilmiyorum. Çünkü kitaplar hemen tükeniyordu. Yani anında şöyle 2 tane, 3 tane kaldı derken hani böyle bir doğru düzgün hepsine de bakamadım. Hani çünkü durmadan tükenmeye başladı ki hemen bir saat içinde neredeyse popüler kitapların hepsi tükendi. Ve ben bunu aldıktan sonra bir daha böyle bir göz attım. Birçok kitaplar hani hemen tükenmişti. Yani ama gözümün kaldığı bir sürü de kitap da kaldı diyebilirim. Oğuz Atay'ın Korkuyu Beklerken kitabını da aldım. O şanslardan biri de benim. Bir diğer kitabım, bu kitabı da her zaman almak istedim. Bu hiçbir zaman doğru düzgün indirime girmiyordu. Yani bu fiyat kaçmazdı her zamanki gibi. Nikos Kazantzakis'in Zorba adlı kitabı. Bu kitabı da çok merak ediyorum ve 2020 yılında birçok kişinin elinde görmüştüm bu kitabı da. Ve bu da indirimdeydi. Hemen bunu da kaptım. Bir diğer kitabım ki ilk yani indirimde gördüğüm kitap buydu. Her zaman karşıma çıkıyordu. Alıp almamakta kararsızdım. İlk bununla başladım diyebilirim. Gülseren Budayıcıoğlu'nun Camdaki Kız biliyorsunuz dizisi var. Hani neydi o dizinin ismi? Kırmızı Oda adlı dizide yani bu yazarımızın kitaplarından esinlenerek yapılmış. Ve merak uyandırmaya başladı. İndirimdeyken hadi bir tanesini deneyeyim bakalım nasıl olacak dedim. Ve dizilere çok fazla vaktim olmadığı için ve bizim diziler hani çok fazla uzun sürdüğü için pek izlemiyorum. Ara ara böyle bakıyorum desem hani böyle sosyal medyada karşıma çıkınca. Dedim hadi bir tanesini, bir kitabını deneyelim bakalım nasıl olacak. Direkt bu indirimde olunca bunu alayım dedim.
Bir diğer kitabım geçen aslında 2021 okuma listemi gösterirken İlyada'yı göstermiştim. Homeros'un kitabı Odyssea'yı da muhakkak göstermeliydim ve hemen onu da aldım. O da indirimdeydi. Odyssea'yı da tamamladım. İleriki zamanlarda okumayı düşünüyorum. Evet. Benim 9 kitabım bunlardı. Amazon'da o indirimden sonra her gün muhakkak bugünün indirimli olan kitaplarına bakıyorum. Hani belki böyle indirime giren kitap olur. Hani çok enteresan değerli kitaplar. Mesela Harry Potter'ın kitapları bir sürü indirimdeydi. Hani alıp almamakta kararsız kalmıştım. Sonra çok pişman oldum o şey indirimde. Keşke alsaydım. Çünkü kitaplar 7, 8, 9 liraydı. 10-11 liraydı. Hani normalde 200 civarlarda set biliyorsunuz. Yani neredeyse hepsi indirimdeydi. Evet, bu ay, daha doğrusu 2020 yılın son alışverişi benim için bunlardı. İleriki günlerde yine birkaç kitap almayı düşünüyorum. Çünkü bazı kitaplar, hani okuma listemdeki bazı kitaplar eksik. Birkaç kitap alırken onu da yeni eklemeler oluyor. Evet arkadaşlar, benim 2020 yılında yaptığım son alışverişte bunlar vardı. En son siz kendinize neler aldınız? Siz kendinizi nasıl mutlu ettiniz? Yorumlarda görüşelim. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.